Dünkü olayları anlatayım size. Dün neler oldu? Aleykümselam İbrahim Hocam, hoş geldiniz. Anlatayım mı? Merak ediyorsunuz mu? E, nasıl gitti? Taksiyle gittim. Ben taksiyle gittim sanıyorum ki Haydarpaşa'da. Yani Haydarpaşa'nın diğer on beş ay maşallah teala. Nasıl döndün? Ya oradan e, limana döndüm zaten. E, zaten sabah olmuştu. Sabah geldim. E, dayak yiyen oldu mu tabii. E, ş- sanıyorum ki ben Haydarpaşa'nın diğer kapısında falan. Daha Fatih'e kadar gittim Küçükçekmece'den taksiyle. Ya arıyorlar. Abi Haydarpaşa değil, Ambarlı'dayız. Ambarlı mı? Orası neresi lan falan. Oradan dön. Ee, <laughs> o e, havaya sıkılma olayı sonrasında yayındaydık zaten dün. Ee, Ambarlı Limanı'ndaki e, güvenlik e, üç el havaya sıkması üzerine yayında o güvenliğe birazcık sövüp e, kalktık gittik. E, sonra oradayız. İşte video falan filan çektim, şey yaptım. Hani ne oluyor, ne ediyor, selamünaleyküm, nasılsınız, iyiyiz falan, ne var falan, konuşma konuşma etme falan. Ee, arkadaşlarla, dostlarla sağ olsunlar o saatte oradalar. Ee, bunun haberini almışlar. Hemen olay yerine intikal etmişler. Ee, sonra hani şura kapı ya böyle, hani tam karşımız kapı. Sağ taraftan şöyle göstereyim. Şöyle liman çıkışına doğru giden bir yol var böyle. Arkadan böyle geliyor. Şöyle dönüp çıkışa doğru gidiyor. Oradan siyah bir araç geçiyor böyle. Tam böyle bizim yanımızda. Ee, ben duymadım da pek çok kişi duydu. Herif Allah'a sövmüş. Sövdüğü an yakında duyanlar hemen bağırıyor. Allah'a sövdü, Allah'a sövdü diye bir ordu şeklinde herkes "Vaa" diye arabalara böyle. <laughs> Herkes arabalara yığılıyor. Bir tane arkadaş motora binmiş. Tamam mı? Tam motora bindi ya. Hafiften böyle yola çıkacak böyle. Biri motorun arkasına pat diye atladı abi. Arka lastik gitti motor. Motorun arka tekerlek gitti, pert oldu. Onu Haydarpaşa Limanı'nda arabaya sokarak getirdik.
O, <laughs> o da, adamı peşliyoruz adamı. Arabayı peşliyoruz. Allah'a söven herifi peşliyoruz. Geçti gitti. Çıktı limandan. Hemen onu peşliyoruz. Herkes arabalara atlayıp. Abi bilmiyorum, biri atlamış yani. O motor pert oldu birazcık kısmen. Neyse sonra o motordaki arkadaşı yolda koşuyor. <laughs> Ot- otobanda koşuyor sonra. Yolda aldık biz kenardan. <laughs> Oğlum gel diye içeri falan filan aldık. Yo o anda abi zaten şeyiz. Zaten tahrik olmaya açığız. Zaten kışkırtılmaya açığız. altmış gündür sokakta yatan var. Az da değil yani orada. Kafa zaten gitmiş. Her şey olabilir yani. Anlatabiliyor muyum? Herifler öyle gitti. Geri zekalılar şey zannediyor. Hani arabadayız ya. Arabadayız anasını satayım. Buradan böyle bir şereflisizlik yapayım ben. Arabayla kaçarım sonra. Pezevenk düşünmüyor ki biz onu peşleyeceğiz, otoyolda önünü keseceğiz. Zannetmiyor ki öyle bir şey. Abi gidildi önü kesildi. Alkollü. Gidildi önü kesildi. Dört tane adam var içinde. Tamam. Bir kargaşa oldu. Sopalı mopalı falan filan bir kargaşa yaşandı. Allah'a söven, asıl sürücü olan kaçtı. Koşa koşa kaçtı. Orada çitler falan var. Onun diğer tarafı tarla, gecenin bir vakti falan. Allah alem oradan bir yerden gitti mitti falan. Biz baktık sonra bulamadık. E, kavga olunca, kavga olduğu haberi alınca polis geldi. Ben ilk şeyle gidemedim, yer bulamadım. Yeteri kadar adam gitti oraya diye biz orayı bir saldık. Sonra e, şey ya kavga varmış falan filan diye tekrardan e, binildi. Tekrardan gidildi oraya. İçeride şimdi biri kaçtı. Üç tane adam var. E, arkadaki birinin burnu kırık galiba. Arkada duruyor. Önde bir şoför koltuğunda. Araba tekmeleniyor. Çık dışarı bağırılıyor. Ben gittim sürücü koltuğuna, ben bağırıyorum herife. Herif bana şey yapıyor. Abi Allah birdir. Abi <laughs> kelime-i şehadet getiriyor. Ben demedim arkadaş dedi abi Allah bir abi <laughs> falan şey çekiyor böyle. Tamam. Tabii tabii hepsi imana geldi. Böyle bağırıyoruz. Ulan arkadaş yaptı. Diyorum ulan yavşak o zaman duracaksın, özür dileyeceksin.
Falan filan bir şeyler bağırdım bilmiyorum. Bayağı bir stres attık orada. Sonrasında çekti öne. Hem alkolden dolayı işlem yapıldı. E, ayrıca onlar da darp raporu falan aldı. Şikayetçi oldu. Bizden de birileri şikayetçi oldu. Bizden bir grup sonra karakola vesaire gitti orada. E, neyse oradan şeyden döndük. E, ama polislere de şeyiz. Ben her gördüğüm polise ben bağırıyorum. Diyorum bu kışkırtmasına izin mi veriyorsunuz bu adamların diyorum. Bunu mu istiyorsunuz yani diyorum. Ki olacak şey değil yani. Sen biz adamı şey yapmasak, takip etmesek, önünü kesmesek, kavga olmasa gelmeyecek adamlar. Lan yani bir iki tane provokatör gelsin, bizi kışkırtsın, olaylar daha sıkıntılı bir yere mi gelsin istiyorsun yani? Ona niye müdahale etmiyorsun? Ha, yüz tane polissiniz orada. Neyse geri gelindi. İşte sloganlar devam, şeyler devam, protesto devam derken kapı burada ya, sağ taraftaydı ya, sol tarafından da bir tane tır geçiyor. Tırın römorkunda konteynere bir baktık. Zim. İsrail'in şeyi, Siyonist şeyi falan filan diye herkes bir anda bu sefer öbür tarafa. Ya, yardırıyor böyle, ordu olarak böyle. Herkes koşuyor, tok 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 koşuyor böyle. Arkadan da polisler koşuyor. Ne oluyor lan falan filan diye. <laughs> Böyle falan. Tamam. <laughs> Şey, şey de çok komik. Ben orada koşarken anahtarımı düşürmüşüm. <laughs> Bizim gruptan bir abi de bir saat iki saat sonra geliyor. Bu anahtar diyor kim kimin diyor. Hayır. Anahtar da öyle bir anahtar ki ancak benim olabilir. Bak anahtarlığı getireyim bak. Yani bu, bu, bu anahtarlık kimin olabilir? Kimin olabilir sence? Bak anahtarlığa bak. Abi diyor ki bu anahtarlık diyor kimin diyor. <laughs> Neyse e, tırı tıra e, koştuk.
Ee, tırın önü kapandı. Önüne hemen pankartı falan filan koyduk. Önüne işte e, Filistin bayrağı, e, Türk bayrağı ve kırmızı boya kan temsili olarak e, attık. Sloganlar, orada da bir basın açıklaması. Orada bir çevik kuvvet geldi. Şey durdu böyle, artık müdahaleye mi hazırlanıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. E, yolu da tıkıyor. Orada bir istişare edildi. Bu tıra ne yapalım? Hani otoparka mı çekelim, salalım mı, geriye mi döndürelim, burada mı tutalım vesaire. E, nihayetinde yani yolu kapamayacak şekilde kenara e, çektirip orada e, bırakılmasına e, karar kıldık. Polislerle dedik böyle böyle. Onlarla da istişare edip e, buna karar kılındı. Sonra tır çekildi. E, arkasında işte ne olduğunu falan, e, nerenin olduğunu, nereye gittiğini vesaire bunları gösterip önünde bir basın açıklaması yapıp e, tıra da e, engel olup nihayetinde sonrasında e, Haydarpaşa'ya evimize döndük. Kısa özet bu olayların. Eğlenceli ve güzel idi.